Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet Şener. Bugün sizlere projemizin bütçesiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Başvuru şartlarıyla da alakalı. Projemizde sadece özel müze sahipleri başvurabilir. Projemiz uluslararası bir proje. Yurt içinden ve yurt dışından başvuruya açık bir proje. Başvuru ücreti 114.000 euro. Hak sahibi olma ücreti ise 6.666.000 euro. Şimdi başvuru ücretlerine baktığımız zaman belki sizlere bu çok fazla gelebilir. Ama inanın bu projenin içeriğini tam öğrendiğinizde bu ücretin hiç o kadar yüksek olmadığını göreceksiniz. Bir de toplamda 5 kişi kabul edeceğimizi söylemiştik proje için. 5 kişinin toplamı da 33.900.000 euro yapıyor. Şimdi bu sadece araştırma ve çalışma için ayrılan bir bütçe. Bunu hak sahipleri ödüyor. Ben de bunun çalışmasını yapıyorum. Sonuca baktığımız zaman bu projenin sonunda gerçekten ödenen parayla benim yaptığım işi ve sonucu karşılaştırdığımız zaman bu ücretin çok çok düşük olduğunu görüyoruz ve göreceğiz de. Bu metafizik bir proje. Dediğim gibi bu proje 5 aşamadan oluşuyor demiştim. İlk aşaması tanıtım ve başvuru aşaması. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü ve en son aşamaya geliyor. En son aşamada artık tüm elde edilen bilgilerin bir araya getirilerek o bilgilerin kullanılması gereken alan nereyse o alanda o bilgileri kullanma safhası o. Ora konusunda çok derin bir bilgi vermek istemiyorum. Özellikle bir de şunu vurgulamak istiyorum. 2022 yılındayız, Temmuz ayındayız. Şu andan itibaren bu projeden kazanacağım paranın tümünü ben devlet hazinesine bağışlayacağım. Çünkü bu para benim için çok fazla. Evet, ben kendim için de harcayacağım, masraflarım için harcayacağım para olmayacak mı? Elbette ki bu paraları harcayacağım. Geri kalan tüm geliri, bu projenin elde ettiği gelirin toplamını devlet hazinesine bağışlayacağım. Ben burada sadece bunu şey olarak söylemiyorum. Yani bir söz olarak söylemiyorum. Bunu aynı zamanda noterden bir vasiyetname gibi hazırlayıp imzalayıp resmi bir hale de dönüştüreceğim. Bu benim için çok önemli. Başkası için belki para, işte ben kazanayım, isterse benim şu kadar milyonlarca euroluk param olsun, dolarlık param olsun diyebilir. Ama benim böyle bir kaygım yok.
Herkes için para önemli. Fakat benim düşüncem bu proje için. İnşallah düşündüğüm şekilde başvurular olursa, ki olacağını umut ediyorum, çok güzel sonuçlar alacağıma eminim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomu lütfen takip edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.